Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Sky Factory üç serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi ne yapmıştık? Refined Storage'ımızı kurmuştuk. Gördüğünüz gibi tüm sandıklar artık yok oldu. Hepsi dev sandığımız içinde. Bakın otuz bin tane, otuz bin tane iron ore'umuz var. Cartımız var, curtumuz var. Hemen şöyle göstereyim size de. Gördüğünüz gibi buradaki aşağıdan kablolarla bağladım. Buradan çıkan olsun, şuradan çıkan olsun, elemelerden çıkanlar olsun. Hepsi arkadaşlar yukarıdaki sandığa geliyor. Bu dev sandığımızın içini dolduruyor. Şöyle bir bakalım. Şu anda iki yüz kırk üç bin, yüzde dokuzu dolu daha dev sandığımızın. Şimdi burada da şöyle bir şey var arkadaşlar. Parçalar geliyor. Ben şurada bir tane exporter yaptım. Bu exporter'da, e, içine otomatikman auto compressor'a gönderiyor. Gördüğünüz gibi burada otomatikman bu piece'ler, iron ore piece'ler geldiği gibi, e, iron ore chunk'a dönüşüyor. Daha sonra bunları materyale çevirme, yani direkt iron'a çevirmeyi de otomatikleştireceğim arkadaşlar. Şimdilik böyle devam edecek. Şimdi ne yapmıştık bir önceki bölüm? Ne yapmaya çalışıyorduk? Şu Empowerer olayını çözmeye çalışıyorduk. Şimdi Empowerer'ımızı alalım. Biraz araştırdım internetten. Bakalım araştırmalarım doğru mu? Şimdi bu Empowerer'ı çalıştırmak için ne yapmaya çalışıyorduk? Biz Growth Accelerator Tier iki yapmaya çalışıyorduk. Şimdi şu arkadaşlardan bizde var. Neyimiz eksik? Şunlar da var. Çok güzel. Hop. Greenhouse Glass için Empowered Palace Crystal Block lazımdı bize. Bunun da yapımı için şunlardan lazım. Şurada Empowerer'ı kullanacağız. bir, iki, üç. Oo, Cyan Dye. Bunu nasıl bulacağız? Botania'dan bulabilirmişiz. Şöyle bir bakalım. Şimdi bunu çalıştırmak için şu display standlara ihtiyacımız var yanılmıyorsam. Şimdi ya valla deneye deneye bulacağız arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla bilgi yok mod yeni olduğu için. Şimdi şu arkadaştan bir. Bundan dört tane yapacağız. O yüzden şu arkadaştan üç taneye daha ihtiyacımız var. Şu bir, şu iki, şu üç. Oo, malzeme tam yetti. Şimdi bunun yanılmıyorsam elektriğe ihtiyacı olacak. Ee, o yüzden aşağı kuralım.
Şimdi en yakın elektrik kablomuz nerede? Şurada bir elektrik kablosu var. Şimdi şu arkadaş şuraya bir iki boşluk bırakıp Empowerer buraya ee, dıt. Şunları bir atalım. Aynen, bunları niye üst üste bindirebiliyormuşuz? Niye acaba? Aha. Aha, hakikaten R F istiyor. Güzel. Bunları yerine yerleştirdik. Şimdi şu kablodan lazım bize. Hemen gidelim ondan getirelim. Şurada mıydı? Aynen. Şu merdivenlerden de yani ee, elevator bloklardan da biraz yapmam lazım. Bir ara ona da uğraşacağım. Şimdi conduit. Ne var elimizde? Şundan yirmi üç tane var. yirmi üç yeter herhalde ya. Bir denemek istiyorum arkadaşlar. Ben dediğim gibi hiç daha önce kullanmadım. Aynen. Buna elektrik geliyor. Süper. Ee, şöyle bir döndürsek. Bu kablodan yetmez yalnız bize böyle. Şu kablosuz enerji olayına da girmemiz lazım. Ee, dıt dıt. Hadi buna da yetişti. E, bununki nasıl gelecek? Hadi ona da şuradan bir yol yapsak geçici olarak. Aynen, bunların içine enerji dolmaya başladı. Lakin bu enerji bize yetersiz. Ben söyleyeyim size. O yüzden şimdilik şu elemeleri kapatayım mı acaba? Aynen. Şu elemeleri bir kapatalım. Aa, tıt tıt tıt. İyi iyi doluyor. Sıkıntı yok. Şimdi bunun verdiği tarife göre şu lapis blokları yapacağız. Lakin boyada biraz sıkıntımız var gibi. Biraz boyada sıkıntımız olacak gibi. Şimdi şimdi. Nasıldı bunun tarifi? Ya arkadaşlar başıma var ya iş açtınız. Abi kristal yap diyerek. Tamam, şunlar da var. Şimdi bundan bize kaç tane lazım? Asıl soru burada. Bunu direkt blok olarak yapamıyor muyuz ya? Aynen yapabiliyormuşuz. Bundan dört tane lazım. Prismin, pri, neymiş bu? Prismarine Shard. Ve boya. Arkadaş. Tıt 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 tıt. Tamam. Sıkıntı yok. Yani sıkıntı yok diye düşünüyorum. Greenhouse Glass için. Şimdi ortaya Palace Crystal Block, Prismarine Shard ve Floral Cyan. Ew. Hadi deneyelim. Şimdi öncelikle ne lazım bize? Şu palislerden dört tane lazım.
Şöyle bir yap bakayım. yedi tane. Güzel. Sonra şunlar lazım. Şimdi geldik zurnanın zort dediği yere, boyaya. Çiyan. Çiyan boyayı nasıl yapacağız? Ee, tıt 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 tıt. Şimdi petalle yapabiliriz. Tamam. Bunun için ne lazımmış? Mystical Cyan Flower. Ee, Mystical Flower Essence'imiz var mı? Yok. O da güzel. Şurada biraz vurmuştuk, bakalım ne çıkmış oradan. Burada bir siyan çiçek çıkmış mı? Şu ne? Aynen. Güzel. Şu ne? O, bu da güzel. İki tane bulduk. Bunlardan dört paten mi çıkacak? Aslansın ya. Vallahi aslansın. Şimdi bunu Mortar and Pestle lazım yanılmıyorsam. Bak bu işi becereceğiz gibi ha. Ya süper bir şey çıkması lazım arkadaşlar. Yani ben bu kadar uğraşıyorsam süper bir şey çıkması şart. Şimdi şunun için şuna ihtiyacım var. Bir tane yapayım. Ee, dıt. Dıt. Çevireyim. Tamamdır. Şu magnet modumu kapatayım. Şu arkadaşı atayım. Haydi bir deneyelim. İndik aşağı. Bunların gücü dolmuştur artık. Şimdi ne istiyorsun sen? Bir tane bu. Ee, bir tane buna. Ee, bir tane buna. Bir tane buna. Şuraya da. Arkadaş niye oraya alıyorsun? F'ye bastım. Bir tane de şu. Aha da bir şeyler oluyor. Enerjileri dayanıyor mu? Dayanıyor. Bunun için başka bir şey yapmama gerek var mı acaba? Ters tıklamak gibi. Yo, ters tıklayınca aldı. İşte bilmeyince insan böyle zor oluyor arkadaşlar. Growth. Ee, biraz bekleteceğiz mi acaba? Şuradan bir bakalım. Tamam. Tamam. Bunu nasıl çalıştıracağım? Sen bana onu söyle bakayım. Tamam. Empower mid tier block crystal and other item. You can use should be right click onto. E tamam, tıkladık. Tamam. Display stands needs to be powered. Tamam.
Aha oldu. Oldu oldu. Beklememiz gerekiyormuş. Şu bir o zaman. Tamam, güzel. Bu iş olacak. Vallahi gördüğünüz gibi bir tanesini yapmak için tonla uğraştık. Şu ikincisi. O yoş. Yani böyle anında büyütmesi lazım ya. Anında büyütmesi lazım. Bu kadar uğraşa anında büyütmesi lazım. O yapa dursun bakayım. Uzun mu sürüyor? Aynen. O bir yapa dursun. Ben şu greenhouse glass'ı üretmeye çalışayım. Şimdi artık elimde materyal var. Kızmazsın bana. Ne yapıyorduk? Growth Accelerator. Eğer çok güzel bir şeyse dediğim gibi. Aha üç tane verdi. Güzel. Bana iki tanesi yetecek o zaman bunun. Tamam, sen şöyle bekleye dur. İndik aşağı. Diğeri de oldu. Süper. Şöyle bir alalım. Vallahi geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi şunu da bir yapalım. Süper. Neyimiz eksik kaldı? Growth Accelerator'ımız kaldı. Onları da yapmak yerine gidelim şuradan alıp gelelim. Zaten burada vardı. Hadi oğlum. Şuradan çiçeğin çıkması da bizim için büyük şans oldu. Heh. Şimdi artık şeyi açabiliriz. Magnet modumuzu açabiliriz. Şuradan iki blok alalım. Valla buna elektrik lazım mı peki? Onu da öğreneceğiz. Yanılmıyorsam lazım değil. Şimdi iddiasına göre dokuza dokuzluk bir alanda çalışıyormuş. Bakalım nasıl çalışıyor. Büyük ihtimal siz başka YouTuber'larda izlemişsinizdir arkadaşlar. Biliyorsunuz herhalde. Ama ben dediğim gibi ilk kez göreceğim. Neymiş? Can also use just growth crystal under block. Can be used as a water source. Growth crystal dokuza dokuzluk bir farmda. Hmm. Can also be used just growth crystal under the blocks. Blokların altında da çalışabilir diyor. Prevent sponges. Allah Allah. Bir bakacağız. Deneyeceğiz. Şuradan biraz da zek blok alacağım. Şimdi şöyle biraz cobble alayım. Wand'ım var mı? Aynen, bir de wand alayım. Bakalım görelim. Bir karnımızı doyuralım.
İşte bilmeyince uğraştıracak bizi. De halledeceğiz. Olmadı biz de gider biraz daha video izleriz, çözeriz arkadaşlar. Hop. Şimdi tarla burada güzel. Şurayı bir genişleteceğim. Uçmazsam aşağı. Rahat çalışayım. Şimdi diyor ki bloğun altına koyabilirsin. Aha da şuraya koyayım bakayım. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Ha, bir tanesi etkili mi değil mi? Görelim. Ne yapıyor? Şurada. on dört. Yani çok da bir etkili gibi değil. Acaba bu su yerine mi koyacağız? Bir de onu deneyelim. Veya birden fazla mı yapacağız? Yani su bloğu yerine de geçer diyor. Veya buna elektrik mi vereceğiz? Arkadaşlar biliyorsanız yorumlarda yazın. Yani dediğim gibi çok fazla böyle bir sayısını mı çoğaltmam lazım? Elektrik mi bağlamam lazım? Ee, bak şuraya koyayım. Güzel. Nasıl bir fark yaratacak görelim. elli yedi, kırk üç, yetmiş bir. Yoksa sadece altına mı koyacağız? Yani işte sanki şunlar biraz daha hızlı gidiyor gibi ama tam da emin olamıyorum. Bu arkadaş da kırk bir stack birikmiş. Vallahi hayırlısı. Deneyip göreceğiz. Şimdi gelelim bir diğer konuya. Vallahi Growth Accelerator'ı yaptık ama böyle bir ahım şahım bir şey vermedi bana. Bir araştırayım ben onu internetten. Şimdi şu görevlere bir bakalım. Görevlerde ne istiyordu? Bir sürü Supremium yaptık. Iron Seed'imizi yapmıştık. Döndük geriye. Elytra, Elytra. Heh. Zaten bunu herhangi bir şeyle tamamladık. Şimdi Craft a Diamond Seed. Heh, bu arkadaşı yapacağım. Diamond, Diamond Seed için Tier beş lazım. dört tane de Diamond lazım. Güzel. Bu arkadaşı yaparız. Şimdi Diamond Seed için bu kaç? Bu Base Seed galiba. Doğrudur. bir, iki, üç, dört. Şöyle beş tane alalım. Şöyle Diamond'ları da alalım. Şimdi bu seed'in seviyesini yükseltmemiz lazım herhalde öncelikle. Bir kontrol edeyim. Aynen.
Aynen. Tamam. Sıkıntı yok. Önce sen. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Bundan çok yok herhalde elimde. Şöyle bir Diamond Seed yapmak için. Şu tier bir. Tamam. Prodium bir tane mi çıktı? Şöyle yapacağız. Hiç sıkıntı yok. Şu. Bir tanesini, hatta bundan iki tane bozduralım. Şöyle. Her birinden ikişer bozdurarak gideceğiz. Tamamdır. Bunları da değiştirmişler. Düdük makarnaları. Şu seviye iki. Ondan sonra seviye üç için şu lazım. Seviye üç. Ahanda seviye dört. O zaman bir tane daha şundan aldık mı? Diamond Seed'imiz de yola çıkmaya hazır olacak. Aynen. iki, üç, üç tane çaldık. Bunları da kompreslemenin bir yolunu bulmam lazım benim. E, bitti mi Diamond? Şunu iki Diamond daha ver bakayım. Aynen. Diamond Seed'imiz de arkadaşlar hazır. Hemen bugün ben bunu dikeceğim. Sıkıntı yok. Bir tane bir tane ama dikeceğim. Daha sonra çoğaltırız. Diamond yapar. Şuraya bir sandık daha koyacağım. Bak. Kardeş. Seni kırdım. Seni diktim. Sen ne kadar hızlısın? Önemli olan soru bu. Gerçi Growth Accelerator'larım şurada bir yerde. Aynen. Şurada bir yerde. O yüzde on dört oldu. Aslında fena değil gibi ya. Bir hareket veriyor gibi. Ulan kırdım şeyi. Hemen bir tane sandık koyalım ki Diamond Seed'ler boşa gitmesin. Onlardan çıkan esensleri de toplasın sistem. Bakayım ne varmış. Chest. Aynen şöyle bir tane altın chest'ten alalım. Şimdi Fortune buraya geliyor. Hadi biz onu da şöyle koyalım. Şuradan şimdilik insert diyelim. Gerçi şunlar da bunun içine gelecek şimdi ama. Veya boru hangisine yakınsa ona gidecek. Bunda hala var. Tamam. Oo, Diamond Seed'imiz büyüdü. Al bakayım bir. Kes bakayım bunu bir. Kes görelim Diamond Seed'i.
Aldı. Hop. Gördüğünüz gibi Diamond Essence'imizi de yapmış olduk arkadaşlar. Vallahi zor oldu ama oldu. Şeyde biraz vakit kaybettik. Bu görevde tamamdır. Ondan sonra ne istiyorum? Master Infusion Crystal, o biraz zor. Supremium Apple. Bak bir de bunu merak ediyorum. Supremium Apple. Şu. Bu. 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 Normal Apple. Bunu da yaparız arkadaşlar. Bu görevi de tamamlayalım bu bölümde. Bu arada gübre geldi üstüme. Bravo. Bir de şu terminali wireless'ını yapmak lazım. Böyle git gel git gel çok sıkıntı. Şimdi bir tane elmayı çalalım. Yine aynı taktikle. Şöyle bir üstümüzü bir düzenleyelim. Koş oğlum. Böyle git gel git gel hala sıkıntı. Bunun bir wireless sistemi varmış arkadaşlar. Onu da bir yapacağız. En azından şu Supremium Apple görevini de tamamlayalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş değil. Şöyle sekiz tane alalım. Aynı taktik. İkisini bozdur. Şöyle ikisini bozdur. İkisini bozdur. Şuradan da al. Elma ortaya. Bu Inferium. Ondan sonra Predium. Aynen. Bayağı pahalı bir elma. Sonra şu arkadaş. Bu ne veriyormuş? Absorbent Speed ve Speed Resistance. Oo. Sağlam eşya veriyor aslında. Sonra şu ne veriyormuş? Regeneration veriyor. Süper. Şu ne veriyor abi? Strength falan veriyor. Süper süper. Bu arada Supremium elmamız da hazır. Bunu dayımız geldiği zaman dayımıza hediye edelim. Şimdilik şuraya koyalım. Dayımız geldiği zaman hediye edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Gerçi çok fazla iş yapamadık ama yine güzel bir ilerleme kat ettik. Ee, bir sonraki bölümde yeni görevlerin üzerine çalışmaya devam edeceğiz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.